Karpuz adam
Şip şap şop.
Burnu uzun
Lü lü lü.
Saçları rüzgar
Vu vu vu.
Kaşları keman
Gı gı gı.
Karnı davul
Güm güm güm.
Bize güler ha.
Ha ha
Karpuz adam gitti
Vah vah vah.
Kavun adam
Şip şap şop.
Burnu uzun
Lü lü lü.
Saçları rüzgar
Vu vu vu.
Kaşları keman
Gı gı gı.
Karnı davul
Güm güm güm.
Bize güler
Ha ha ha.
Kavun adam gitti vah vah vah. Kiraz.